Bugün 14 Haziran, tarihte bugün neler oldu gelin keşfedelim. 1777, yıldızları ve şeritleri olan ilk ABD bayrağı, Kongre tarafından Amerika Birleşik Devletleri bayrağı olarak kabul edildi. 1839, Jandarma Teşkilatı kuruldu. Teşkilatın ilk nizamnamesi olan Asakir-i Zaptiye Nizamnamesi yürürlüğe konuldu. 1846, Meksika-Amerika Savaşı sırasında Kaliforniya Cumhuriyeti, Meksika'dan bağımsızlığını ilan etti. 1900, Hawaii, Amerika Birleşik Devletleri'ne katıldı. 1909, dernek kurma özgürlüğüne ilişkin ilk yasa olan İçtimaat-ı Umumiye Kanunu kabul edildi. 1925, Göztepe SK kuruldu. 1926 Brezilya Milletler Cemiyeti'nden ayrıldı. 1926 Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa'ya İzmir'de suikasta bulunulacağı haber alındı. Suikast girişimini Giritli Şevki Vali Kazım Dirik'e ihbar etti. Suikast girişimi failleri Ziya Hurşit ve arkadaşları tutuklandı. 1930 Askeri Yargıtay kuruldu. 1937 Hatay'ın bağımsızlığı TBMM'de onaylandı. 1940 Alman birlikleri Paris'e girdi. 1949 Vietnam Devleti kuruldu. 1951 ilk ticari bilgisayar olan UNIVAC 1 tanıtıldı ve ilk makine ABD Nüfus Müdürlüğü'ne tahsis edildi. 1952 ilk nükleer denizaltı olan USS Nautilus'un omurgası kızağa kondu. 1964 Nelson Mandela ömür boyu hapse mahkum edildi. 1977 Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk hükümet kurma görevini CHP Genel Başkanı Bülent Ecevit'e verdi. 1985 Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg Schengen Antlaşması'nı imzaladılar. 1989 kapalı yerlerde sigara içilmesiyle sigara reklamı ve kampanyası yasaklandı. 2001 Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ın 1996'da oluşturdukları Şangay Beşlisi adlı yapılanmaya Özbekistan'ın da katılmasıyla Şangay İşbirliği Örgütü kuruldu. 2008, dünyaca ünlü Amerikalı aktör Johnny Depp ile Fransız sevgilisi Vanessa Paradis evlendiler. 2018-21 FIFA Dünya Kupası organizasyonu olan 2018 Dünya Kupası başladı. Tarihin farklı yönlerini keşfetmek için bizi takip edin.